Merhaba çocuklar. Bu dersimizde bütün, yarım ve çeyrek hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hiçbir parçaya ayrılmamış varlığın tam haline bütün denir. Bütün elma, bütün simit, bütün ekmek gibi. Bütünün şekil üzerinde gösterilmesi böyle olur. Şeklin tamamı boyanır, tamamı gösterilir. Bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde elde ettiğimiz her bir eş parçaya da yarım denir. Bir bütün elma iki eş parçaya bölündüğünde iki yarım elma, bir bütün simit iki eş parçaya bölündüğünde iki yarım simit, aynı şekilde bir bütün ekmek iki eş parçaya bölündüğünde iki yarım ekmek elde edilir. Yarımın şekil üzerinde gösterilmesi böyle olur. Bir bütün iki eş parçaya bölünür ve bir tanesi boyanır, bir tanesi gösterilir. Görüldüğü gibi bir bütünde iki yarım vardır. Tersi cümleyi kuracak olursak iki yarım bir bütün eder. Bir bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde elde ettiğimiz her bir eş parçaya çeyrek denir. Bir bütün ekmek dört eş parçaya bölündüğünde dört çeyrek ekmek elde edilir. Çeyreğin şekil üzerinde gösterilişi böyle olur. Şekil dört eş parçaya bölünür, biri boyanır, biri gösterilir. Bir bütünde dört çeyrek vardır. Dört çeyrek bir bütün eder. Bir yarımda da iki çeyrek vardır. İki çeyrek bir yarım eder. Çocuklar, çeyrek bir bütünün yarısının yarısıdır. Şimdi bunu varlıklar üzerinde görelim. Evet. Bir tam elma, bir bütün elma. Bu bütün elmayı iki eş parçaya böldüğümüzde iki yarım elma elde ederiz. İki yarım elma bir bütün elma olur. Bir bütün, iki yarım. Yarımları da ben iki eş parçaya bölersem bir bütünde dört çeyrek elma elde ederim. İki çeyrek bir yarım, iki çeyrek bir yarım, iki yarım bir bütün elma olur.
Bunu simit üzerinde de görelim. Bir bütün simit iki eş parçaya bölündüğünde iki yarım simit olur. İki yarım simit bir bütün simittir. Bir bütün simit, iki yarım simit. Her yarımı da ben iki eş parçaya bölersem bir bütün simitte 4 çeyrek simit olduğunu görürüm. 2 çeyrek bir yarım, 2 çeyrek bir yarım, 2 yarım, bir bütün simit olur. Bugün küçük ekmekler yapmıştım. Onun üzerinde de görelim. Parçalanmamış bir ekmek, bütün ekmek. Bu bütün ekmeği tam ortadan iki eş parçaya bölersem bir bütünde iki yarım ekmek. Yarımları da ortalarından iki eş parçaya bölersem bir bütün ekmekte 4 çeyrek ekmek olur. 2 çeyrek bir yarım, 2 çeyrek bir yarım, 2 yarım, bir bütün ekmek eder çocuklar. Evet, biz bir bütünde iki yarım olduğunu biliyoruz. O halde iki bütünde kaç yarım vardır? Bir bütünde iki yarım, bir bütünde iki yarım, 4 yarım eder. 2, 4. 3 bütün kaç yarımdır? Yine tekrar edelim. Her bütünde 2 yarım vardır. 3 bütünde 2, 4, 6 yarım vardır. 5 bütün kaç yarım eder? Her bütünde 2 yarım olduğuna göre 2, 4, 6, 8 ve 10 yarım eder. 5 bütün 10 yarımdır. 7 bütün kaç yarım eder? Her bütünde 2 yarım olduğuna göre 7 tane 2 var demektir çocuklar. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 14 yarım. 7 bütün 14 yarım eder. Şimdi bunu bir de şekiller üzerinde görelim. Evet. Bir bütün parçalanmamış tam şekil bir bütündür. Bir bütünde iki yarım vardır. Bir bütün iki yarımdır. Bir bütün iki yarımdır. İki yarım bir bütün eder. Yarımlarla devam edelim. İki yarım bir bütün daha eder. 4 yarım iki bütün eder.
2 yarım daha alıyorum. 2 yarım bir bütün daha eder. 6 yarım 3 bütün etti. 2 tane daha yarım alıyorum. 2 yarım da bir bütün etti. 8 tane yarım 4 bütün etti. 2, 4, 6 ve 8. 8 yarım 4 bütündür. Çeyreklerle devam edelim. 4 çeyrek bir bütündür. Bir bütünde 4 çeyrek vardır. Bir bütün 4 çeyrektir. 4 çeyrek bir bütündür. Yine ben çeyreklerle devam ediyorum. 4 çeyrek daha bir bütün eder. 8 çeyrek 2 bütündür. 4 çeyrek bunda, 4 çeyrek bunda. 8 çeyrek 2 bütündür. Bir de şöyle yapalım çocuklar. 1 yarım, 2 çeyrek. Bakın 1 yarım, 2 çeyrek. 2 çeyrek 1 yarımdır. Burada da bir yarım var. 2 yarımım olur. 2 yarım bir bütün meydana getirir. 1 yarım, 2 çeyrek bir bütündür. Alıştırmalarla devam edelim. 2 bütün kaç çeyrek eder? Biz biliyoruz ki bir bütünde 4 çeyrek vardır. O halde iki bütünde 2 tane 4 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 bütün 8 çeyrektir. 4 bütün kaç çeyrektir? Her bütünde 4 çeyrek olduğuna göre 4, 8, 12 ve 16 çeyrek olur. 4 bütün 16 çeyrektir. 6 bütün kaç çeyrek eder? Tekrar ediyorum, her bütünde 4 çeyrek vardı. 4, 8, 12, 16, 20 ve 24 çeyrek eder. 6 bütün 24 çeyrektir. 4 yarım kaç bütün eder? Biz biliyoruz ki 2 yarım bir bütün eder. 2 yarım bir bütün eder. 2 yarım bir bütün, 2 yarım bir bütün. 2 bütün elde ederim. 4 yarım 2 bütündür.
12 yarım kaç bütün eder? 2 yarım bir bütün ettiğine göre ben 12 yarımı 2 2 gruplamalıyım. 2 2 gruplarsam 2, 4, 6, 8, 10, 12 yarımı kullanırım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 bütün elde ederim. 12 yarım 6 bütündür. 16 yarım kaç bütün eder? Yine ben 16 yarımı ikişer ikişer gruplamak, ikişer ikişer birleştirmek zorundayım. Birleştirdiğim zaman 16 yarım 8 bütün eder. Birleştirdim ikişer ikişer, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 16 yarım 8 bütün eder. 8 çeyrek kaç bütün eder? Çocuklar 4 çeyrek bir bütün ettiği için 8 çeyrekte 2 bütün eder. 4'ü bir bütün, 4'ü bir bütün. 1, 2 bütün olur. 12 çeyrek kaç bütün eder? Aynı şekilde 12'yi dörder dörder gruplamak zorundayım. Dörder dörder birleştirmek zorundayım. Dördünü birleştirdim bir bütün. Dördünü birleştirdim bir bütün. Dördünü birleştirdim bir bütün. O halde 1, 2, 3 bütünüm olur. 12 çeyrek 3 bütün eder. 16 çeyrek kaç bütün eder? Yine 16 çeyreği ben 4 4 birleştirmeliyim. 4 4 gruplamalıyım. 4 tanesi bir bütün, 4 tanesi bir bütün, 4 tanesi bir bütün, 4 tanesi bir bütün. 1, 2, 3 ve 4 bütün elde ederim. 16 çeyrek 4 bütündür. 8 çeyrek kaç yarım eder? Çocuklar 2 çeyrek 1 yarım ediyordu. Ben 8 çeyreği ikişer ikişer birleştiriyorum. Birleştirdim, birleştirdim. Bunları da birleştirdim. Yarım yarım sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4 yarım eder. 8 çeyrek 4 yarım eder. 6 yarım kaç çeyrek eder? 6 yarım kaç çeyrek eder? Her yarımda 2 çeyrek olduğuna göre bunda 2 tane, bunda 2 tane, diğerlerinde de ikişer tane sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 çeyrek eder.
Devam edelim. Burada yarımla çeyreği beraber verip bütünü istemiş. 2 yarım, 4 çeyrek kaç bütün eder? Biz biliyoruz ki 2 yarım bir bütün eder. 4 çeyrek bir bütün eder. Bundan bir bütün, bundan bir bütün, 2 yarım, 4 çeyrek, 2 bütün etmiş olur. 3 yarım, 2 çeyrek kaç bütün eder? 3 yarımın 2 tanesi bir bütün eder. Üçüncü yarım ile 2 çeyrekte bir bütün eder. Bu bir bütün, bu bir bütün, 2 bütünüm olur. Çocuklar, şekiller üzerinde veya çevremizdeki varlıklarla gösteremeyeceğimiz bütün, yarım, çeyrek soruları karşımıza çıkabilir. İşte o zaman çarpma ve bölme işlemlerinden yararlanırız. Bize bütün verilmiş ve yarım istenmişse bütün sayısı 2 ile çarpılır. Çünkü bütünün içinde 2 tane yarım vardır. Her bütünde 2 yarım olduğu için bütün sayısı 2 ile çarpılır. Yine bütün verilmiş ve bizden çeyrek istenmişse her bütünde 4 çeyrek olduğu için biz bütün sayısını 4 ile çarparız. Büyük parçadan küçüklere doğru giderken çarpma işleminden faydalanırız. Bize yarım verilmiş ve bütün istenmişse 2 yarım bir bütün ettiği için yarım sayısını 2'ye böleriz. Aynı şekilde çeyrek verilmiş ve bizden bütün istenmişse 4 çeyrek bir bütün ettiği için çeyrek sayılarını 4'e böleriz. Yani küçük parçalardan büyük parçalara giderken bölme işleminden faydalanırız. Bunu da alıştırmalar üzerinde pekiştirelim. 12 çeyrek kaç bütün eder? Biz biliyoruz ki 4 çeyrek bir bütün etmektedir. O halde ben 12 çeyreği 4 4 gruplamalıyım. 4 4 birleştirmeliyim. 4 4 ayırmalıyım. Yani bölme işlemini çağırıyor zaten bu soru. 12'yi 4'e bölüyorum. Ve 3 bütün ettiğini görüyorum. 12'de 4, 3 kez var. 12 çeyrek 3 bütün eder. 4 bütün kaç yarım eder? Biz biliyoruz ki her bütünde 2 yarım vardır. O halde 4 bütünde kaç yarım olacak? Bunu çarpma işlemiyle buluyorum. 4 tane 2, 8 yarımım olur. 4 bütün 8 yarım eder. 8 yarım kaç bütün eder? Her iki yarım bir bütün ettiğine göre ben 8 yarımı 2 2 ayırmalıyım. 2 2 gruplamalıyım. Yani 8'i 2'ye bölmeliyim. 8'de 2 4 kere var. 4 kere 4 bütünüm olmuş oluyor. 8 yarım 4 bütün eder. 16 çeyrek kaç bütün eder? Ben 16 çeyreği dörder dörder ayırmak, dörder dörder gruplamak zorundayım. Çünkü 4 çeyrek bir bütün etmektedir. 16'yı 4'e bölüyorum. 16'da 4, 4 kere var. O halde 16 çeyrek 4 bütün eder. 14 yarım kaç bütün eder? Yarım sorduğu için ikişer ikişer grupluyorum. İkişer ikişer ayırıyorum. O halde 14'ü 2'ye bölüyorum. 7 tane bütünüm olur. 14'te 2 7 kere var. 7 tane bütünüm olur. 10 yarım kaç bütün eder? Ben 10 yarımı ikişer ikişer ayırıyorum. Onun içinde kaç tane 2 var onu buluyorum. Yani bölme işlemi. 10'u 2'ye bölüyorum. 10'da 2 5 kere var. Yani 10 yarım 5 bütün eder. 20 çeyrek kaç bütün eder? 4 çeyrek bir bütün ettiğine göre ben 20 çeyreği dörder dörder ayırmak zorundayım. Yani bölme işlemi. 20 çeyrek bölü 4 eşittir. 20'de 4 5 kere var. 20 çeyrek 5 bütün eder. 6 bütün kaç yarım eder? Her bütünde 2 yarım olduğuna göre 6 tane 2. Nedir bu? Çarpma işlemini çağırıyor. 6 tane 2. 6'yı 2 ile çarpıyorum. 12 yarım eder. 6 bütün 12 yarımdır. 8 bütün kaç yarım eder? Her bütünde 2 yarım olduğuna göre 8 bütün 8 tane 2 eder. Yani 8'i 2 ile çarpıyorum. 8 çarpı 2 16 eder. 8 bütün 16 yarımdır. Şimdi burada yine yarım ve çeyreği bir arada vermiş. Çocuklar 6 yarım ikişer ikişer birleştirdiğimde 6 bölü 2 eşittir 3 tane bütün elde ederim. 8 çeyrekten de 4'e böldüğümde 8 bölü 4 2 bütün elde ederim. 6 yarımdan 3 bütün, 8 çeyrekten 2 bütün, 3, 2 daha 5 bütün eder. Şuraya yazalım. Evet. Şimdi kesirlerle ilgili problem çözelim. 10 yarım ekmek kaç bütün ekmek eder? Çocuklar, 10 tane yarım. Ben bunları ikişer ikişer birleştirmek zorundayım. Gruplamak zorundayım. Yani 10 sayısını 2'ye bölmek zorundayım. 10'u 2'ye bölüyorum. 5 ekmek eder diyorum. Bunu alt alta da bölebiliriz. Onu da yapalım. 10 yarım ekmek. İkişer ikişer bölüyorum. 10'da 2 5 kere var. 5 kere 2 10. Basamakların alt alta gelmesine dikkat ediyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. 5 ekmek diyorum. Evet. Yarısı 6 olan sayının tamamı kaçtır? Çocuklar, böyle sorularda şekil çizmek bizi daha kolay sonuca ulaştırır. Yarısı 6 olan sayı için ben bir şekil çiziyorum. Yarısını gösteriyorum. Yarısı 6 demek. Burada da bir 6 var demek. 2 tane 6 toplayarak da bulabilirim. Ama 2 ile çarparsam yine bulurum. 2 kere 6 sayının tamamı 12'dir. Evet. 18 yumurta. 18 yumurtanın yarısı kaç yumurtadır? Yarısı demek çocuklar, bir bütün verilip yarısı isteniyorsa her zaman 2'ye bölünür. Her zaman 2'ye bölünür. 18 yumurta benim bütünümü oluşturmaktadır. 18 2'ye bölünürse 18'de 2 9 kere vardır. 18 yumurtanın yarısı 9 yumurtadır. Devam edelim.
İki deste kalemin çeyreği kaç kalemdir? Evet çocuklar, burada bana belli bir sayı verilmemiş. İki deste verilmiş. Biz destenin ne olduğunu biliyoruz. Bir deste 10 kalemdir. İki deste 10, 10, 20 kalemdir. Önce bunu bulalım. Bir deste 10 kalem. Ama bana iki deste verilmiş. 2 tane 10, 20 kalem. O halde benim bütünüm 20. 20'nin çeyreğini bulacağım. Çeyreği bulmak demek 4'e bölmek demektir. 20'yi 4'e bölüyorum. 20'de 4, 5 kere var. Benim iki deste kalemimin çeyreği, yani 20 kalemin çeyreği 5 kalemdir. 5. soruya geldim çocuklar. Çeyreği 3 olan sayının tamamı kaçtır? Yine böyle bir soruda şekil çizersek daha kolay yaparız. Bir şekil çiziyorum. Çeyreğin nasıl gösterileceğini öğrenmiştik. 4 eş parçaya bölüyorum. Bir tanesi 3'müş. Bir tanesi 3 ise diğerleri de 3'tür. Yani 4 tane 3'üm olur. Ben 3'ü 4 ile çarparsam 4 tane 3. Sayının tamamı 12'dir. 3, bu da 3'tür, bu da 3'tür, bu da 3'tür. 4 tane 3 çarpma işlemiyle 12 ettiğini bulurum. 16 liramın çeyreği ile kalem aldım. Kalemin fiyatı nedir? 16 liram bütünüm oluyor. 16'nın çeyreğini bulmak için 4 eş parçaya ayırmam lazım. Yani 16'yı 4'e bölmem lazım. 16'yı 4'e bölüyorum. 16'da 4, 4 kere vardır. O halde kalemin fiyatı 4 liradır. Son soruma geldim çocuklar. Hangi sayının çeyreği 8'dir? Aslında 5. soruyla aynı soru bu. Hangi sayının çeyreği 8'dir dediğine göre şekil çizerek daha iyi yapabilirim.
Evet, bir bütün çizdim. Çeyreğini gösterdim 4 eş parçaya ayırarak. Bunun birinin 8 ettiğini görüyorum. O halde bu da 8'dir, bu da 8'dir, bu da 8'dir. Yani 4 tane 8 var bunun içinde. 4 ile 8'i çarpıyorum. Çeyreği 8 olan sayının tamamı 32'dir. İnşallah faydalı olmuşumdur çocuklar size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.